Logitech'in G iki yüz on üç. Bu da elektrikli bir koltuk. Bunu da diyorsunuz ki Yusuf kasayı gösterdin ama bunun fiyatı ne? Hem böyle sağa sola yatıyor. Dostlar bu gördüğünüz sistemin toplam fiyatı. Dostlarım herkese selamlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda bir tane bana yardımcı olacak birisi var. <laughs> Kardeşim Talha ile beraberiz. Talha'cığım kendini birazcık tanıtır mısın Almanca? Hadi oraya.
Ich bin Talha und ich bin elf Jahre alt. Ich komme aus der Türkei.
Dostlar bu arada bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi Almanya'da asgari ücretle nasıl bir oyun bilgisayarı toplayabilirsinizden bahsedeceğim. Oyun bilgisayarı dediğimde de sadece kasadan bahsetmiyorum ben burada. Bilgisayar oynayacaklara her türlü malzemeden, hatta Twitch yayını bile açabiliyorsunuz bu anlatacağım malzemelerle. Burada sadece bir tane kulaklığımız eksik. O da salı günü gelecek. Amazon'dan sipariş verdim. Tek tek hepsinin fiyatlarından bahsedeceğim dostlar. Biliyorsunuz daha öncesinde Almanya'da bir günlük asgari ücretten neler alabileceğinizden bahsetmiştim. Ama o günlüktü. Bugün sizlere Almanya'da bir ay çalışarak minimum ne alabileceğinizi bilgisayar olarak onu göstereceğim sizlere. Almanya'da bizim netto olarak elimize geçen asgari ücret bin iki yüz euro ile bin üç yüz euro arasında değişmekte. Doğru mu?
Doğru.
Tek tek anlatacağım hepsini. Şimdi o zaman istersen Talha'cığım tek tek fiyatlarına geçelim. Ne dersin?
Olur.
Öncelikle dostlar birazcık kasadan bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi dostlar kocaman bir kartonda gelmiş kasamız.
Ben bunu buradan alayım. Kırılacak bu. Şu an beynim yandı. Şuraya.
Birazcık kasanın özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. İçerisinde GeForce G T X bin altı yüz altmış Super var. altı gigabayt. Aynı şekilde işlemci olarak onuncu nesil i beş on bin dört yüz F var. altı yüz wattlık bir güç kaynağı kullandık. Anakart olarak da dostlar M S I'nin B dört yüz altmış M A Pro. Sizden ricam dostlar bunların Türkiye'deki fiyatları neler? Onları bana yazarsanız çok sevinirim. İsterseniz direkt bilgisayarın, isterseniz tek tek parçalarının fiyatlarını. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir tane kumandamız var. Buna çok mutlu oldum. Çünkü bunların ışıklarını değiştiremeyeceğimi düşünüyordum. Talha bak.
He, o iki kişi mi?
Evet, evet. Bu bilgisayarı en son da çalıştıracağım. O zaman da görürsünüz. Hatta isterseniz size bu bilgisayarın nasıl bir oyun performansı, hangi oyunlarda hangi F P S'leri verdiğiyle alakalı da bir video çekerim. Bu arada dostlar şimdi diyorsunuz ki Yusuf kasayı gösterdin ama bunun fiyatı ne? Kasamızın fiyatı dostlar toplamda her şey dahil sekiz yüz altı euro para verdik biz bu kasaya. Sizden ricam aşağıya bu kasanın Türkiye'deki ortalama fiyatı nedir yazarsanız, çünkü ben bilmiyorum Türkiye'deki fiyatının ne olduğunu, çok mutlu olurum. İşte ekran kartını vesaire her şeyini söyledim.
Bu ne?
Şimdi sıra geldi o işlemcimiz. İçerisine dur bakayım ne koymuş içerisine. İşlemciyi taktı diye düşünüyorum. Yani burada bir tane ne?
Ee,
Islak mendil getir. Dostlar bu ne bilmiyorum. Aşağı yazarsanız sevinirim. Birazdan monitörü de göstereceğim. Sıra geldi klavyeye. Böyle bir tane klavyemiz var. Logitech'in G iki yüz on üç. Bunun fiyatı da dostlar normalde yetmiş altı euroydu. Ben bunu indirimli elli yedi euroya aldım. Klavyemiz de bu şekilde. Bir tane mouse aldım dostlar. Bu da e, oyuncu mouse'u SteelSeries'i Rival üç. Dostlarım bunun fiyatı da otuz dokuz doksan. Onun haricinde bir tane mousepad aldım. Large beden. Bunun fiyatı da dostlar on bir euro. Şöyle bir mousepad. Dostlarım, bu arada sürpriz olarak Twitch'e girmeyi planlıyorum. Bu da bizim Twitch kameramız. Twitch'te bununla yayın yapacağım. Şöyle düşünüyorum dostlar. Twitch'te sizlerle birlikte e, hem oyun oynarım, hem arada size Almanya'yı gösteririm. Yani beni aşağıdaki linkten Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Büyük ihtimal her gün belirli saatlerde yayınlarımız olacak. Oyun oynarken mesela dostlar, e, sizin orada chat'teki bazı yurt dışı alakalı isterseniz sorun, isterseniz dropshipping ile, isterseniz muhabbet, sohbet olarak her türlü sorunuzu arada bir bakarak yanıtlamaya çalışacağım. Onun haricinde sadece oyun da olmayacak Twitch hesabımda. Mesela Almanya'da bir markete gideceğim. O markette sizlere istediğiniz fiyatları gösteririm canlı olarak. Hani video yapmak farklı ama Twitch yayını yapmak da biliyorsunuz farklı oluyor. Canlı canlı görmek daha iyi. Arada sırada bilgisayardan sizlere işte Almanya'daki istediğiniz fiyatlar hakkında vesaire, yani sürekli böyle bir etkileşim halinde olacağız. Eğer katılmak isterseniz aşağıdaki linkten Twitch kanalıma abone olabilirsiniz. Logitech C iki yüz yetmiş H D Webcam. Bunun fiyatı da dostlarım otuz dört doksan dokuz. Bu da dostlar e, Acer'ın gaming monitörü. yirmi dört inç L E D monitör. Ben bunu normalde yüz kırk dört hertz olarak aldım ve bir M S sanıyordum. Eve gelince çok şaşırdım çünkü dostlarım görmüş olduğunuz monitör yüz altmış beş hertz sıfır nokta beş M S. Birazdan özelliklerini gösteren bu monitör dostlarım hem böyle sağa sola yatıyor, çevriliyor, yukarı aşağı açısını ayarlayabiliyorsun. Bayağı özellikle Acer X F sıfır serisinin monitörü. Fiyatı da dostlar iki yüz euro. yüz doksan dokuz nokta doksan euroya aldım. Bu arada bilgisayar hariç ve klavye hariç hepsini Amazon'dan sipariş ettim. Hepsinin dostlarım otuz günlük iade süresi var. Yani atıyorum yirmi dokuz gün boyunca kullandım. Sonrasında beğenmedim. Direkt iade edebiliyorum ve ücretsiz iade.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu da kamera kameramız aynen. Böyle şey, şey takıyorsun değil mi?
Ne takıyorsun söyle?
Bilgisayarı takıyorsun.
Aynen, U S B'sini bilgisayara takıyorsun.
Aynen. Bu ne?
Hı hı. Orası da işte monitörün üzerine bağlaman için.
Bu ne işe yarıyor? He, böyle işte. Abimin anlattığı gibi.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
<laughs> Teşekkürler Taha ürün tanıtımı için. Gördüğünüz gibi şu an bütün kurulumlarını Talha ile birlikte tamamladık. Bu bizim monitörümüz. Aşağı ittir, aynen, şimdi yukarı kaldır. Hem yukarı hem aşağı. Gördüğünüz gibi ön arkaya da eğiliyor. Şimdi monitörü şöyle çevir bakayım, dönüyor mu? Dönüyor mu?
He yok artık.
Dönmüyor mu?
Abi nasıl dersin?
Diğer tarafa yap bakayım. <laughs> Tamam, yapma yapma, şu an alçak ya. Böyle kasanın sol tarafını da göstereyim. İçerisinde R G B fanlar var. Ayrıca klavyemizin de renklerini vesaire değiştirebiliyoruz. Mouse'umuz, mousepad'imiz, her şeyimiz hazır. Twitch yayını da dostlar dediğim gibi şu gördüğünüz kameradan yapacağım. Talha, neler hissediyorsun? Biraz neler hissettiğini alalım.
Yani şu kumanda zaten beni şey yapıyor, rahatlatıyor böyle.
<laughs> Rahatlatıyor mu?
Ve bir tuşa basıyorsun, rengi değişiyor. Çok değişik bir şey.
Evet. Şimdi hı.
Yani şimdi arkadaşlar şu anda mesela sesi çok çıkıyor. Şimdi bir, bir düğmeye basıyorsun. Ses resmen gidiyor. Yani sesi resmen duymuyormuş gibi oluyorsunuz.
Yani fanın e, gücünü, ışıklarını, bakın mesela şu an durdurdu Talha öndeki fanları.
Evet.
Sadece ışık çalışıyor. Yüksel Talha. Şu an yükseltti gördüğünüz gibi. Dostlar bu gördüğünüz sistemin toplam fiyatı her şey dahil bin iki yüz yirmi yedi euro. Türkiye'de bu söylediğim özelliklerde bir sistemi ne kadara topluyorsunuz? Lütfen aşağı yorumlarda yazın. Ayrıca bir şey daha göstermek istiyorum dostlar. Şu an Talha'nın oturduğu koltuk, bu da elektrikli bir koltuk. Bunu da buradaki eBay Kleinanzeigen diye bir tane uygulama var. Oradan satın aldım. Gördüğünüz gibi öne doğru gidiyor. Şimdi arkaya yap Talha. Atıyorum bilgisayar oynarken dostlar dinlenmek için bu şekilde kumandadan gördüğünüz gibi yatıyor. Bunun sıfır fiyatı Almanya'da dört yüz euro. Ben şansıma tam yirmi beş euroya aldım dostlar. yirmi beş T L'ye şöyle elektronik bir koltuk aldığınızı düşünün derim. Türkiye'deki fiyatını da yazabilirsiniz. Baba koltuğu diye geçiyor. Evet dostlarım, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için yan taraftaki çan butonuna tıklamayı unutmayın dostlar. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz ya da söylemek istediğiniz bir şey olursa da yorumlar kısmında bekliyorum. Merak etmeyin dostlarım, o yurt dışına çıkılacak, o hayaller bir şekilde gerçekleştirilecek. Kendinize çok iyi bakın dostlar.
Dur. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Hadi bu sefer sen kapat, hoşça kalın deyip.
Hoşçakalın dostlar.